Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Geometrik dönüşümlerle alakalı çok güzel bir soruyla karşınızdayız. Hadi hemen sorumuzu çözelim. Şimdi sorumuz ne diyor? Aşağıda verilen şeklin simetri doğrusuna göre yansımasını bulunuz. Şimdi bizim bununla ilgili bir iki bilgimiz vardı. Önce onları söyleyelim. Bir şekille yansımasının eşit olması gerekiyor. Ve şeklin doğruya olan uzaklığı ile yansımasının doğruya olan uzaklığı birbirine eşit olması gerekiyor. Bir de yansıma dönüşümün noktalar arası uzaklığını koruyordu. Buna ne demekti bu? Mesela şurada bir noktam var. Bunun doğruya göre uzaklığını hemen böyle simetri aldığımda burada olması gerekiyor. Bunu söylüyor. Yani yine şu noktayı bak doğruya göre simetri aldığımda burada olması gerektiğini söyleyebilirim. Yine şu noktaya bakalım. Bak bunu yine doğruya göre böyle simetri aldığım zaman ayna gibi düşüneceğim. Burada olması gerekiyor. Başka hangi noktam var? Tek tek noktalar arası hakkında bakıyorum böyle bütün noktaları. Bak bu da şurada olması gerekiyor. Bir sonraki noktam bu da geldiğim zaman burada olması gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman bu noktaları birleştirdiğimde bak şu noktayla şu nokta arasında bir doğru değil mi? Bak bunların karşılıkları arasındaki doğruyu çiziyorum. Böyle çizdim. Daha sonra hangi noktalar arasında başka var? Doğru ona bakıyorum. Bak baktığım zaman şu iki nokta arasında bir doğru inmiş. Bak bu iki nokta arasına geliyorum. Bu doğruyu iniyorum. Bak S şeklim ortaya çıkıyor zaten. Şöyle çıktım. Şöyle geldim. Böyle geldim. Demek ki bu şeklin bu simetri doğrusuna göre yansıması bu şekil oluyormuş diyebilirim.